Oğlum çirkin kız yoktur, kötü filtre vardır.
Ben şimdi bana bankada kefil olacak kefali nereden bula...
Sevdacı tebü tar misali sinem.
Abi, Türkçe dublaja geç, yoksa yanlışlıkla bize tarım kredisi verecekler.
Ben seni beklediğim kadar boş metrobüs beklemedim Nurten.
Zavallı kardeşin kefil peşinde koşarken sen burada kız avına çık, öyle mi?
Yok ablacığım o öyle değil. O öyle ha.
O benim hem eski karım hem de her perşembe 11-12 halı saha arkadaşımdı ya.
Ulan niye aldattın o zaman?
Aldatmaya yönelik hareketler futbol içinde var bunlar.
Ah anam ah. Kim bilir neler çekiyor şimdi.
Bölgeyi çevirin. Keskin nişancılar çatıya. Tüm çıkışlara tam kontrol istiyorum.
Bankayı soyuyorlar. Ablam da burada, çabuk gel.
Bankayı mı soyuyorlar?
Hayati ve Diğerleri yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.